Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hırsız oyunu iki oynayacağız. En son bölümde, birinci bölümde şeyde kalmıştık. Tabii ki de neresi? Burada kalmıştık. Şimdi buradan devam ediyoruz. En son lahmacun nerede? Burayı yapacağız ve geçeceğiz. Evet. Videolar çekiyor. Oh. Ha, gel gel.
What the? What the?
Lan arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Zaten başladık. Ah, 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 ah. Zaten başladık. Evet arkadaşlar. Ee, şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Evet. Hadi başladık. Evet, adam gitsin. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Beni görmedi. Beni görmedi. Beni görmedi. Tamam tamam. Uy, <laughs> kurtulduk lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Abinizi kurtulduk. O sırada bir saniye sonra yakalandım. Uy. Arkadaşlar buraya geçeceğim. Hadi geçeyim. Geçtik. Geçtik ulan geçtik. Yeah boy. Yeah boy. Geçtik. Dun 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 dun. Şu evi merak ediyorum ben ya. Sadece oraya gitmek istiyorum, o kadar. Evet. E, şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz. Oh. Hayır. Gel gel. Öldür beni. Senin. Evet, bir tane ninecimiz vardı. O nine kaç saattir bizi bırakmıyor diyebilirsiniz. Ay. Evet, kaç saattir bırakmıyor diyebilirsiniz. Tabii ki çok zorlandık bunda. Neden? Kurtulduk ninecimden. Evet, şu an cidden yapıyoruz.
Evet. Ee, logical. Evet. Hadi başlayalım. Bıcı bıcı bam bam bıcı. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Aa, burada kaldım, ne yapacağım ben? Dur sırt çantamdan bir şey alayım. Ye. Bu ne olmuş? Yine zevklendim. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu çok kolay bölümde yaptık. Evet. Hadi devam edelim. Şu eve gitmek istiyorum. Gitmek. Oha burası ne böyle? Evet evet evet. Aman aman. Nasıl kurtulduk ama abi gitti. Bu gelecek ya. Bu geldiğine abi yapacak. Uy! Kurtuldum. Oh shit man. Arkadaşlar çok iyi. Evet kurtulduk sonunda. Şu eve gitmek. Kurtulmak istiyorum sadece o kadar. Tabii ki. Evet, Abzittin, bunun adı Abzittin de bizim mam yok. Evet, benim adımız Bob. Bunun adı Bir. Bir mi iki mi?
What the?
Hocam ben şeyin şu anda oha koşuşum. Ben Aa, baka girdi oyun. Yuppi, baka soktum. Bıcı bıcı bum bum bıcı bıcı bum bum bıcı bıcı bum. Bıcı bıcı bum bum bıcı bıcı bum. Adam ne güzel dövmüştü ama bunu bunu adam dövsün. Adam ne kör lan. Köle benziyor. Beyinsiz kör. Oğlum bu beni nasıl dövüyor lan? Başlayacağım senin adamın abidine. Konuşuyorum. Evet yine başladık. Bir mi iki mi?
What the?
Ya yeter yeter lan.
Yürü git lan. Aa, nineciğimiz hala burada mı mını mını? Mını mını. Hala nineciğimiz burada. Şimdi nineciğimize bunu yiyeceğiz. Yine bana para vermez.
Flex on the beat.
I'm a real mad father, man, I get torture. Damn right, I'm bang out of order. Pass me the at me coming on, need water. Promise you that boy, and I want to get slaughtered. La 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 la. I juice your girl in my car. Got more dough than a rough rider. La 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 yo.
Flex on the beat. Flex on the beat.
Oğlum nine beni nasıl öldürüyor lan? Abi gittin. Ha, devam edelim. Sen bana Kaçırdık lan. Gıcık gıcık. Aa, tam bir dakika oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Bu ikinci bölüm oyunu. Evet hadi. Lan ne alıyorsun? Duy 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 duy. Duy duy duy. Hello. Bonjour. Bonjour. Ay, çok tatlı. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. <laughs> Sonra oynayacağız, tamam mı? Biraz Evet. Kapatıyorum buradan. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu ne lan? Bim'den yapamayı açalım. Koyalım. Koyalım. Koy. Ne yapıyor? Görüşürüz.